Merhaba arkadaşım. Nuh'un gemisine hoş geldin. Evet, bugün gemimiz hangi koyda demir diyor? Evet, bölen sayıları koyunda. Yani bize dikkat edersen şimdiye kadar şöyle bir soru sorulduğunda on iki sayısının tam sayı bölenleri sayısını bul dese, tam sayı bölenlerini yaz dedik. Bakın, bölenlerini mi yaz desem küme şeklinde ne yapacaksın? Sayı küçük olduğu için aslında yazabiliriz. Ne deriz? Ya kardeşim, artı eksi bir bu arkadaşı böler. Doğru mu? Doğru. E, artı eksi iki bu arkadaşı böler. Artı eksi üç böler. Artı eksi dört böler. Artı eksi altı da böler. Ve son olarak artı eksi on iki de böler. Baktığımızda iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane, bakın on iki tane tam sayı böleni mevcut. Ama bunların içerisinde bakın hem negatifler hem pozitifler var. O zaman negatif bölen yaz demiş olsa bana işte eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi altı, eksi on iki. Bakın bu negatif tam sayı bölenleri altı tane. Bunların pozitifleri de var değil mi? bir bölüyorsa artı bir de böler. Eksi iki bölüyorsa artı iki de böler. bir, iki, üç, dört, altı ve on iki. Bu da pozitif bölen sayısı. İstersen pozitif bölen sayısı kısa. Bu da negatif bölen sayısı kısaltalım. Bu da tam sayı bölen sayısı olsun. Bundan sonra bu kısaltmaları kullanın. Pozitif bölen sayısı. İyi de herhalde aklından şu geçiyor haklı olarak. Ya hocam bunu on iki değil de yüz yirmi dese ne yapacağım? Değil mi? Ya da ne bileyim daha büyük bin iki yüz de diyebilir. Daha büyük sayı da diyebilir. Yani şimdi bana bin iki yüzün tam sayı bölenlerini bul dese ben bunu bu şekilde yapamam ki, değil mi? Nasıl yazayım? Evet. İşte o zaman bizim burada neye var? Bir kurala ihtiyacımız var. Yani bakalım bunlar nereden geliyor? O zaman yapman gereken tek şey öncelikle verilen sayı. Bak asal çarpanları şeklinde yazmak. ikiye böldük altı, ikiye böldük üç, üçe böldük bir. Burada o zaman on iki sayımız kime eşit? ikinin karesi çarpı üç eşit. Şimdi diyorum ki aslında şeye baktığımızda, kitaplarımıza baktığımızda derler ki işte verilen bir sayı asal sayıların çarpımı şeklinde yaz. Yazdım kardeşim. Üstlerini bir arttır çarp. Yani üstü iki idi, bir arttırdık iki artı bir. Üstü birdi, bir arttırdık bir artı bir. O da ne yaptı? İşte üç çarpı ikiden altı. Tamam.
altı tane pozitif bölen sayısı. E altı tane de negatif böleni var bunun. Toplam on iki tane tam sayı böleni var. Da niçin biz bunları bir arttırdık? Yani ben bunu ezberlemek zorunda mıyım? Değil mi? Abi sen biz neyi biliyoruz? Çarpma yoluyla saymayı biliyoruz. Ya diyorum bu ikinin karesine kadar, yani diyor ki sen on ikiyi eğer ikiye böleceksen, ikinin kuvvetlerine böleceksen o zaman kardeşim iki üzeri sıfır diyebilirsin. iki üzeri bir diyebilirsin. iki üzeri iki diyebilirsin. Yani bizim on iki sayımız bakın iki üzeri sıfır, iki üzeri bir, iki üzeri ikiye kadar bütün sayılara bölünüyor. Yani alışveriş merkezlerinde yapılan reklamlarda şey diyor ya, en düşük fiyatı verip işte bin yüz yirmi liradan başlayan fiyatlarla. Aslında gidiyorsun tamam yüz yirmiye de mal var ama on iki bin liraya da mal var. E şimdi burada da diyoruz ya kardeşim eğer sen en fazla on ikinin içerisinde ikinin karesi şeklinde bulunabiliyorsan o zaman sen iki üzeri sıfır, iki üzeri bir, iki üzeri ikiye, iki üzeri ikiye bölünebilirsin. Peki sen üç üzeri bir olarak bulunuyorsan üç üzeri sıfır ve üç üzeri bir olarak bu sayılara bölünebilirsin. O zaman ne diyoruz? Burada kaç adet var? üç adet. Çarpma. Bu da kaç adet var? iki adet. O zaman işte bu üç çarpı iki meselesi oradan geliyor. Yani altı tane bunun pozitif böleni var demektir arkadaşlar. E zaten yani biz bu bir arttırmamızın sebebi sıfırdan ikiye sayıyorsun, sıfırdan bire sayıyorsun. İşte onlar da dereceleri ne yapıyor? Bir arttırıyor. Ve biz de diyoruz ki artık öğrencimize bak güzel kardeşim böyle sayıları tek tek bölenlerini bulmak çok zordur. Evet, sen güzelce verilen sayıyı asal sayıların çarpımı şeklinde yaz. Üstlerini bir arttır çarp. İşte bu kuralı kullanarak aslında biz mesela bize yüz yirmi sayısı verilmiş olsa, bakın yüz yirmiyi asal sayıların çarpımı şeklinde yazayım. Bir hemen onun üzerinde konuşalım. Diyoruz ki ya ikiye bölündü. Hatta sıfır olduğu için direkt iki ve beşe bölün. sıfır gitsin. Yani ona böldük. on iki kaldı. Tekrar ikiye bölün altı. Tekrar ikiye bölün üç. Tekrar ikiye bölün üçe bölersek bir. Yani bizim yüz yirmi sayımız bakın. bir, iki, üç, ikinin kübü çarpı üç çarpı beş. O zaman diyoruz ki ya bunun pozitif bölen sayısı üçü bir arttırdık dört, biri bir arttırdık. Bakın bunun derecesi bir, bu da bir. iki çarpı iki. Tam on altı tane.
Peki tam sayı bölen sayısı diye sorsak, yani negatifleri de katacağız. O zaman iki tane nedir? Pozitif bölen sayısına eşit. Yani iki çarpı on altıdan otuz iki tane. Ha burada aslında birçok soruya artık cevap verebiliriz. Yani şöyle. Tamam kardeşim. O zaman yüz yirmi sayısının asal bölen sayısı nedir? Asal bölenleri, bakın bölenleri demiş olsa ne yapacaksın? Ya iki, üç ve beştir değil mi? iki, üç ve beştir. Kaç tane asal böleni var? İşte üç tane asal böleni mevcut. Başka var mı? Başka yok değil mi? O zaman bize şunu sormuş olsa asal olmayan tam sayı bölenleri kaç tanedir? Asal olmayan olmayan tam sayı bölenleri. Tam sayı bölenleri sayısı. Leri sayısı. Ya diyorum bunun zaten otuz iki tane bakın tam sayı bölen sayısı vardı. Yani ben tam sayı bölen sayısından neyi çıkaracağım? Asal bölen sayısını çıkartacağım. Yani otuz ikiden üçü çıkarttığımda tam yirmi dokuz tane ne vardır? Asal olmayan tam sayı böleni. Ama yok, pozitif tam sayı böleni derse o zaman on altıdan kimi çıkaracağım? üçü çıkaracağım değil mi? Aslında bu kadar. Bunlar anlaşıldı. Şimdi burada bize başka ne sorulabilir? Ya şu sorulabilir bize. İşte bu pozitif bölen sayısı sorulabilir. Pozitif on ikinin pozitif bölen sayısı. Özür. Pozitif bölenlerinin toplamı. Pozitif bölenlerinin toplamı. Şimdi diyorum ki ya on iki küçüktü. on ikinin bölenleri kimdi? Değil mi? Şuraya yazmıştık bakın. bir, iki, üç, dört, altı ve on iki. Tamam. Topla bunları. Yani bir artı, iki artı, üç artı, dört artı, altı artı on iki. Ne yapar? on sekiz, yirmi iki, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi sekiz. Peki yüz yirminin bölenlerinin toplamını nasıl bulacağız biz? Ne dersin? İşte onu bulurken de yine şu kuralı getirebilirsin. Diyorsun ki kardeşim bakın iki nasıl bulunuyordu? iki üzeri sıfır, iki üzeri bir, iki üzeri iki. O zaman şimdi diyorsun ki ben bunları toplayacağım. iki üzeri sıfır artı iki üzeri bir artı iki üzeri iki çarpı bakın üç üzeri sıfır artı üç üzeri. Bunlara baktığımızda bir, iki daha üç, dört daha yedi, üç, şey bir, üç daha dört, yedi kere dört yirmi sekiz. Görüyor musun?
Bizden eğer tam sayı bölenleri toplamını sorarsa bütün sayıların tam sayı bölenleri toplamı nedir? Sıfırdır değil mi? Sebep? E zaten pozitif bölenler kadar negatif bölenler var. Bak ne diyoruz? Onun için toplamları sıfır. Tam sayı bölenleri toplamı, sayı bölenleri toplamı, toplamı nedir diyoruz? Sıfırdır. Peki asal olmayan tam sayı bölenleri toplamı sorsa bize, bakın asal olmayan, asal olmayan tam sayı bölenleri toplamı, tam sayı bölenleri toplamı. E şimdi asalları çıktığın için sen, yani ikiyi, üçü ve beşi ne yaptın? Çıktın. Asal olmayanlar. E bunların karşılığında duran eksi iki, eksi üç, eksi beş duruyor. <laughs> O zaman ne yapıyorsun? Topluyorsun bunları. beş, on. Eksi ondur diyoruz. Tamam mı? Evet. Şimdi bakın bunları formülize edecek bir bilgiyle dersimize devam edelim. Ben sadece şimdi biraz sonra işte pozitif böleni bul, tam sayı bölen sayısını bul, asal böleni var mıdır, kaç tane asal olmayan böleni vardır. Bu soruları zihninde canlandırmak için bu basit örneği seninle paylaşmış oldum. Şimdi formülü genelleştirelim arkadaşlar. Demek ki şayet bize bakın bir A B C asal sayılar olmak üzere A B C asal sayılar, asal sayılar X, Y, Z de Z'den olsun doğal sayılar. Doğal sayılar olmak üzere üzere bize bir A sayısı tanımlı. Bu A üzeri X, B üzeri Y, C üzeri Z. İşte, işte şimdi biz bu verilen A sayısına bakarak, bakın ne demiştik? A B C asal olacak ki burada verdik asal olacak. X, Y, Z'ler de doğal sayı. Yani pozitif olması gerekiyor zaten. Ya pozitif tam sayı diyeceğim değil mi? Doğal sayı da diyebilirsiniz. Sıkıntı yok. Diyoruz ki bir pozitif bölen sayısı sorulduğunda P B S X artı bir çarpı Y artı bir çarpı Z artı bir diyor. Bunun sebebini söyledik. Niye birer fazla? Çünkü A üzeri sıfırdan A üzeri X'e kadar X artı bir tane terim. A üzeri B üzeri Y'den şey sıfırdan B üzeri Y'ye kadar Y artı bir tane, C üzeri Z'den C üzeri Z, şey sıfırdan Z, C üzeri Z'ye kadar da Z artı bir tane terim olduğundan dolayı. Peki tam sayı bölen sayısı, tam sayı bölen sayısı. İki tane pozitif bölen sayısı.
Yani direkt olarak tam sayı bölen sayısını veren bir formülü yok. Neyi bulacağım? Ben pozitif böleni bulup onu iki ile çarpacağım. Peki asal bölenleri, asal sayı bölenleri, asal sayı bölen sayısı ya da bölenleri. Nedir bu da? İşte A'dır, B'dir, C'dir değil mi? Üç tane. Peki pozitif bölen toplamı, pozitif bölen toplamı. Ne dedik? İşte A üzeri X'ten başlayacağız. A üzeri X eksi bir, A üzeri sıfır çarpı aynı şeyi B üzeri Y artı B üzeri Y eksi bir artı B üzeri sıfır, C üzeri Z artı C üzeri Z eksi bir artı C üzeri sıfır. İşte bunları çarptığında da pozitif bölen toplamını buluruz. Tam sayı bölen toplamı, tam sayı bölen toplamı kimdir? Sıfırdır. Asal olmayan tam sayı bölen toplamları, asal olmayan yani tam sayı bölen toplamları ne yapıyorduk? Asal sayıları toplayıp yani A artı B artı C bunun zıt işaretlisini eksisini alıyor. Evet, anlayabildik mi? Anladık zannedersem. Şimdi bir tane örnek yazayım. Bunlar da karşımda duruyorken hiç olmazsa o örneğiyle birlikte çözelim. Şimdi diyelim ki bize bir örnek. A sayısı verilsin. Ne olsun bu? iki üzeri iki, üç üzeri üç, beş çarpı yedi olsun. Böyle bir sayı verilsin. Ve bana dersin ki pozitif bölen sayısı. Şunu hemen yanına yazıyorum. Ne diyorum hemen? üç çarpı dört çarpı iki çarpı iki. on iki, yirmi dört, tam kırk sekiz. Dersin ki tam sayı bölen sayısı iki çarpı kırk sekiz, doksan altı tane. Asal bölenleri iki, üç, beş, yedi. Ve bunların toplamı, pozitif bölen toplamı. Ne diyecektik? iki üzeri iki artı iki üzeri bir artı iki üzeri sıfır, üç üzeri üç artı üç üzeri iki artı üç üzeri bir artı üç üzeri sıfır, beş üzeri bir artı beş üzeri sıfır, yedi üzeri bir artı yedi üzeri sıfır. Yani şu arkadaşımız dört, altı, yedi, şu arkadaşımız yirmi yedi, otuz altı, otuz dokuz, kırk, şu arkadaşımız beş, bir daha altı, yedi, bir daha sekiz. İşte bu arkadaşlarımızı çarptığımızda toplamı bulmuş olduk.
E, tam sayı bölenleri toplamı ne dedik? Daima sıfır. E, asal olmayan tam sayı bölenleri toplamı dendiğinde de asal bölenleri topla iki artı üç artı beş artı yedi. Bu da ne yapar? Bakın bunun eksilisi beş, on, on yedi demek ki o da eksi on yedi olarak ne yapmış olur? Bu kadar. Bu kadar. Evet, anlaşıldı mı? Zannedersem anlaşıldı. Şimdi ne yapalım? Bu derste birkaç tane de örnek çözeyim ben sana. Bu konuyu kapatalım. Aramızda kalsın ama bu konumuzu bu şekilde <laughs> kapatmış olalım. Sen yine elindeki kaynaklardan elbette ki örnek çözmeye ne yapacağız? Devam edeceğiz. Hemen buradan kendi kitabımı şöyle bir açayım. T Y T kitabımı, oradaki örneklerden seninle başlayalım. Çok fazla zaten soru çözmeye bence çok fazlaya gerek yok. Zaten olayı anladık. Şimdi hemen şöyle bakalım. Birinci soru zaten çok klasik bir soru. Üzeri sayısının kaç tane pozitif tam sayı böleni vardır? Asal çarpanlara ayır, üstlerini bir arttır çarp. Bunu geçiyorum. Diyor ki beşinci soru on beş çarpı on üzeri n sayısının yüz on iki tane pozitif tam sayı böleni olduğuna göre n kaçtır? Bunu yapalım istersen. Ne yapacağız? Biz bu arkadaşı asal sayıların çarpımı şeklinde yazacağız. Yazalım. üç çarpı beş. E on üzeri n'i de iki üzeri n çarpı beş üzeri n diye yazdım. Yani o zaman bu sayı şu oldu. iki üzeri n çarpı üç üzeri bir çarpı bakın beş üzeri n beş üzeri beş üzeri n artı. Asal sayıların çarpımı şeklinde yazıldı mı? Yazıldı. İşte bunun yüz on iki tane pozitif böleni varsa demek ki bunları bir arttırdığımda derecelerini n artı bir çarpı biri bir arttırdım iki çarpı n artı biri bir arttırdım n artı iki yüz on iki olacak. Güzelce ikiye bölelim. Ne yaptı? elli beş, elli altı. Şimdi n artı bir çarpı n artı iki artı iki sayının çarpımı çarpımda ikinci derece denklem çıkarma karşına yedi çarpı sekiz değil mi? Yani şu arkadaşımız yedi olacak. Şu arkadaşımız da sekiz olacak. E o zaman bu durumda n kaç olur? altı olarak bulunmuş. Tamam mı? Anlaşıldı zannedersem geçiyorum. Hemen bir diğer örneğe bakalım. Şöyle sayfamı ilerleteyim. Evet, şöyle alayım. Şimdi ikinci sorumuza baktığımda yüz seksen sayısının kaç tane tam sayı böleni vardır? Bunu sana bırakıyorum. iki yüz yirmi sayısının kaç tane asal sayı böleni vardır? Bunu da sana bırakıyorum. Asal çarpanlarını ayıracaksın. Onları sayacaksın. Peki dokuz yüz sayısının asal olmayan kaç tane çift tam sayı böleni vardır? Ha, buna bakalım istersen. dokuz yüz sayısının asal olmayan çift tam sayı bölenleri sayısını sor. Ben kardeşim önce dokuz yüz sayısının asal çarpanlarına bir ayır. Ondan sonra konuşuruz. Bakın iki tane sıfır var. iki defa ona böl. iki ve beş. iki ve beş. Tamam, şunlar gitti bak. üçe böl üç. üçe böl bir. Yani benim dokuz yüz sayım bakın bir, iki, iki tane iki, ikinin karesi çarpı üç, iki tane üç, üçün karesi çarpı iki tane beşin karesi. Ya diyor bana ne diyor? Asal olmayan. Bir kere kaç tane asal çarpanları var? Asal çarpanları çarpanları nedir? iki, üç ve beş. Yani üç tane asal çarpan. Asal olmayan kaç tane çift tam sayı? Aa, o zaman benim, bakın burada yeni bir kavram var. Benden tam sayı çarpanlarını sormuyor. Ya çift tam sayı bölenlerini soruyor. E ben şimdi o zaman kendime şunu soruyorum. Bu arkadaşın kaç tane çift pozitif böleni var? İşte çift dediği için ne yapıyoruz? Şu ikinin birini alıyoruz. Buna dikkat et. Dedik ki gel kardeşim sen şu kenarda dur. O zaman benim sayım ne oldu şimdi? iki üzeri bir çarpı üçün karesi çarpı beşin karesi. Şimdi bu sayının, bakın bu kalan sayının pozitif bölen sayısına bakıyorum. Üstlerine yine bir arttırıp çarpacağım. Niye ikiyi kenara koyduğumu söyleyeceğim. iki çarpı üç çarpı üçten on sekiz tane. İşte on sekiz tane sayıyla bu ikiyi çarptığında garanti tam bu arkadaşın on sekiz tane çift tam çift pozitif çift olarak pozitif çift tam sayı böleni var. E on sekiz tane de negatif vardır, değil mi? Negatif. O zaman ne diyorum ben? otuz altı tane çift tam sayı böleni var. Tam sayı böleni. Bizden ne diyor bu arkadaş? Evet. Kaç tane, bakın, asal olmayan kaç tane çift tam sayı böleni var? Ya diyorum ki kardeşim bu otuz altı tanenin içerisinde zaten asal bölenlerden bir iki var. Değil mi? Şimdi üç beş var ama bu otuz altı tanenin içinde üç beş yok. Niye? Çift değil bir kelime onlar. Ben üçü iki ile çarptım. Şuradaki kenar aldım. altı var. beşi de iki ile çarptım. on geldi. O zaman onlar da asal sayı değil. O zaman değil mi? otuz altıdan kimi çıkaracağım? Sadece bir çıkartacağım. Cevap otuz beş olacak. Yani Deniz. Harika bir soru. Mesela buradan eğer sen tutar da üç çıkartırsan otuz üç olması lazım. Gerçi bereket yazar şeye koymamış. otuz üçü koymamışım. Aslında koysam da hiç fena <laughs> olmazmış değil mi? Şimdi çözerken fark ediyorum. Belki de kitabım daha baskıya girmedi. Düzeltmeler yapılıyor. Belki otuz dört, otuz üç diye değiştiririm. Biraz kafanız karışsın diye. Anladık mı? Bakın bir tane asal çift böleni vardı iki. Onu çıktık. Gerisi tamam diyoruz. Peki. Hemen şu altındaki soruya bakacağım ama şöyle biraz daha yukarıya alayım. O soru da bakın güzel bir soruya benziyor. Diyor ki bize dokuz çarpı iki üzeri x artı bir çarpı yedi üzeri x sayısının altı tane pozitif tek tam sayı böleni olduğuna göre. Kaç tane tam sayı böleni vardır? Bakın altı tane pozitif tek tam sayı. O zaman benim şimdi önce şunu yapmam lazım. <coughs> Bu arkadaşların geç önce bir asal çarpanlarına ayırıp ondan sonra konuşalım. dokuz üçün karesi değil mi? Bu iki üzeri x artı bir, yedi üzeri x. Bir kere bunun tek pozitif tam sayı böleni bulmak için, tam sayı bölenini bulmak için tabanı çift olanlardan hiç almamam gerekiyor. Doğru mu? Eğer çift olan bir sayı gelirse o tekle çiftin çarpımı çifte dönüşür. Adam ama bana ne diyor? Tek. O zaman bakın tabanı çift olanı çift. O zaman tabanı tek olanların üstlerini bir artırıp çarptığımda üç çarpı x artı bir, işte bu kime eşitmiş? altıya eşit. Tamam mı? E bu altıya eşitse burası ikidir. Burası iki ise x kaçtır? birdir. Tamam. O zaman şimdi benim sayım şuna dönüştü. dokuz çarpı iki üzeri iki çarpı yedi üzeri bir. İşte benden şimdi bu arkadaşın tam sayı bölenlerini soruyor. E ben yine bu arkadaşı üçün karesi çarpı ikinin karesi çarpı yedi diye yazdım. Ve dedim ki bu arkadaşımızın pozitif bölen sayısı, özür şurayı, evet, pozitif bölen P B S. Bakın pozitif bölen sayısı üstlerini bir arttırıp çarpıyorum. üç çarpı üç çarpı iki ne yaptı? on sekiz tane. E, tam sayı bölen sayısı, bakın A şıkkına da koymuş, işaretlemiyoruz çünkü kaç tane tam sayı diyor. Negatifler de var. Tam sayı bölen sayısı da bakın iki çarpı on sekizden toplam otuz altı tane ne yapmış olur? Bulunmuş oldu. Evet, anlayabildik mi? Bakın hemen altta bir soru var. Diyor ki acayip bir sayı yazmış yazar. Zaten böyle absürt bir sayı varsa senden işlem istemiyor demektir. O da nedir? iki trilyon üç yüz elli yedi milyon doksan altı bin yedi yüz otuz beş sayısının tam sayı bölenlerinin toplamı nedir? Sıfırdır. Değil mi? İşte ne söylemiştik? Bütün sayıların tam sayı bölenlerin toplamı sıfır olur. İstisnasız. Buraya A sayısı da dese fark etmez. A sayısının tam sayı bölenlerinin toplamı nedir dese sıfır. Yine işlem yapmayacağım. Sebep e, pozitif bölen kadar negatif bölen de var. Pozitif bölenlerle negatif bölenler birbirini götürür. Geriye bir şey kalmaz.
Evet. Şöyle bakayım, şöyle bakalım. Başka ne tip bir soru çözeyim sana. Bakın diyor ki M ve N pozitif tam sayılardır. M eşittir N artı seksen dört bölü N'dir. Buna göre M'nin alabileceği kaç farklı değer vardır? Aslında ya hocam bu soru farklı bir soru gibi duruyor diyebilirsin. Aslında değil. Niye? Sen bu ifadeyi şöyle yazabilir misin? M eşittir N bölü N artı seksen dört bölü N. Yani bir artı seksen dört bölü N. E şimdi M'nin pozitif bir tam sayı olabilmesi için ve güzel kardeşim seksen dördün N'e bölünmesi lazım değil mi? E seksen dört kaç tane değer alıyorsa M de o kadar değer alır. E, N kim? seksen dördü bölen. O zaman soru aslında şu. seksen dördü pozitif bölen kaç sayı var? seksen dördü pozitif bölen. O zaman ne yapıyoruz? ikiye böl kırk iki, ikiye böl yirmi bir, üçe böl yedi, yediye böl bir. Yani ne dedik? seksen dört sayısı ikinin karesi çarpı üç çarpı yedi. O zaman pozitif bölen sayısı P B S eşittir üç çarpı iki çarpı ikiden o da on iki olarak bulunmuş oldu. Anlayabildik mi? Evet. Aynı soru değil mi? P bir tam sayı olmak üzere yüz elli bölü P ifadesinin bir asal sayı eşit. Asal sayı eşittir. Buna göre P'nin alabileceği değerlerin toplamı nedir diye sorulmuş. Bunu sana bırakıyorum. Bakın ne diyor? P bir tam sayı olmak üzere. Sonuç ne olsun diyor? Asal olsun. Asal sayı olsun. Bu soru sende. Instagram sayfamda ya da videonun altında cevabını senden bekliyorum. Evet, zannedersem bu kadar örnek, bu kadar konu anlatımı bu ders için yeterli. Sen yine de eğer tam kavrayamadıysan, daha soru çözmek istiyorsan piyasadaki çok değerli yazarlarımızın kitabına başvur ve kendini geliştir. Kafana takılan bir şey olursa da mutlaka videonun altında bana mesajını gönder. Ben de fırsatını bulduğumda sana mutlaka cevap yazarım. Evet. Nuh'un gemisindeki seyrine devam ediyorsun. Çalışmana devam ediyorsun. Ne zamana kadar? Hayallerimize ulaşıncaya kadar. Sloganımız neydi? Hayali olanın ne diyorsun? Bahanesi olmaz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.